Gönül dostlarının Anadolu'da yaşadığı mevzu edilirken çıra Yunus Emre'de yanmış mutasavvıf olarak. Bütün çeralarda Yunus Emre'den yanmış. Kim ne derse desin. Söz hakkın diyen adam. Çıkmış aradan. Çekilirsem aradan ne ben kalır ne de sen dediği yerler buralar. Yunus Baba'yı anlat. Bir Yunus'a bir nefes okuyun da. Mübarek Ramazan günü. Hayırlara vesile olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah izzetini, şerefini üstünüzden eksik etmesin. Dergahı şah olan tapduk gönlüne, varmayan yollarda olur mu Yunus? Tek bir sesiyle seher vaktinde, esmeyen yerlerde olur mu Yunus? Namert insanların gece düşünde, gece düşünde, haram sofraların ekmek aşında, haram sofraların ekmek aşında, suları kurumuş pınar başında, pınar başında, turnasız göllerde olur mu Yunus? Turnasız göllerde olur mu Yunus? Fitnede fesatta, yuva bozanda, yuva bozanda, ham olanı pişirmeyen kazanda, ham olanı pişirmeyen kazanda, ustasız aşıkta, cahil ozanda, cahil ozanda, inançsız tellerde olur mu Yunus? İnançsız tellerde olur mu Yunus? Aşık Sefai'yem anında ara, yanında canında, kanında ara, aşkın ocağında yanında ara, yanında ara, savrulan küllerde Olur mu Yunus? Savrulan küllerde olur mu Yunus? İnançsız tellerde olur mu Yunus? Şükürsüz dillerde olur mu Yunus? Mekan cennet olsun. Seyreyle güzel kudreti Mevlam, neler eyler canan canan. Seyreyle güzel kudreti Mevlam, neler eyler sene kurban. Allah'a sığın gör ki teala neler eyler. Allah'a sığın gör ki teala neler eyler. Meyleylemezem gayrısına Hazreti Hak'tan canan canan. Meyleylemezem gayrısına Hazreti Hak'tan sene kurban.
Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Kimileri bu dünyadan perdeleri açtı gitti. Kimileri bu dünyadan perdelerin açtı gitti. Kimisi de bu devrandan yol şaşırdı, kaçtı gitti. Kimisi de bu kervandan yol şaşırdı, kaçtı gitti. Hançerini vurdu ama bir aralık durdu ama. Hançerini vurdu ama bir aralık durdu ama. Hani nerede sordu ama, hani nerede sordu ama, yar badesin içti gitti. Hani nerede sordu ama, hani nerede sordu ama, yar badesin içti gitti. Ha! Allı durnam al etti ya, avluları bal etti ya. Allı durnam al etti ya, avluları bal etti ya.
Ben ne bileyim el etti ya, ben ne bileyim el etti ya, kanat çırptı uçtu gitti. Ben ne bileyim el etti ya, ben ne bileyim el etti ya, kanat çırptı uçtu gitti. İkrar verdim taşa her gün, gelip geçer elbet zor gün. İkrar verdim taşa her gün, gelip geçer elbet zor gün. Hay. Dost olanlar söyler bir gün, dost olanlar söyler bir gün, Sefai de geçti gitti. Dost olanlar söyler bir gün, dost olanlar söyler bir gün, Sefai de geçti gitti. Allah yüzümüzü ak etsin. Allah bizi affetsin. İyi de adamıyız, kendi de biliyor. He, biraz herif olacağım. Pısırığı da pek sevmez. Kurban oldu vallahi, yiğit adamı sever ya. Vallahi mert, merdan adamı sever. Biraz da herif olacağım. Görmüyor mu halimi? Anamız ağlıyor vallahi. Ne olur?
Mesaj, mesaj yerine ulaştı.
İyi adamıyız hocam. Hocam vallahi gece yarıları bak bu elim ayağım tutuyor diye bazen iki rekat namaz kılıyorum. Kurban oldum bu elim ayağım. Hele ne ettim biliyor musun? Buraya geliyorum ya.
Allah aşkına.
Allah razı olsun. Emmoğlu bir abdest aldım ki hiç sorma gitsin. Püh.
Buz gibi suyla değil mi?
Çapraz veriyorum fişekleri vallahi. Öyle bir abdest aldım yani. Allah var etsin. Entübillah. Allah Allah, ortalık Allah bullak. Şey aklıma geldi hocam. Hazreti Ali Keremallahu için sabah namazı. Üf. Kafam beynime vuruyor. Diyor ya, inan dedin inandım. Kıl dedin kılıyorum. İşte sabah namazı. Rahmansın, Rahimsin, beni bağışla. Hocam öyle abdest aldım, ortalık Allah bullak vallahi sabah namazına. İnan dedim inandın, kıl dedim kılıyorum. Beni de affet, Allahu Ekber dedim, büyüklendim namaz ortalık Allah bullak. Evde çocuk var, ya ne oluyor ya, bir şey yok, savaş var kardeşim, herkes işine bakar.
Tabii ya, kılıcı çekmişim ki Zülfikar.
Nefis koca olana
Zülfikar'ı vurdu muydu yarıyor hocam, Allah razı olsun. Şeyi bir görsen, bir de şey aklıma da geliyor. Hani döne döne dövüşür diyor ya hocam. Hendek'te, Hendek'te. Hendek Harbi'nde Ahmet Başkanım. Hendek'ten bu tarafa Amr atlıyor atıyla. Geçiyor bu tarafa. Amr müşriklerin bizim Hamza gibi en güçlü adamı.
Evet.
Tabii Amr öyle müşrikler.
Amr bin As.
Evet. Kılıcı çekiyor Müslümanlar. Bu meydanda ölüm sizin için şehit. Cennetlik. Cennet kılıcımın ucunda, gelin de sizi göndereyim diyor. Orada Hazreti Ali Keremallahu Veç'le Resul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında bir diyalog geçiyor. Püh! Ey Allah'ın Resulü, müsaade et ben dövüşeyim. Olmaz. Ali sen Amr'ı bilmezsin. Amr müşriklerin en güçlü adamı.
Çok cüsseli bir adam.
Seni öldürür. Artık onların arasındaki şeyi biz bilemeyiz. Kimden bahsediyoruz? Birisi Allah'ın Resulü. Yeryüzündeki son din İslam. Onun peygamberi, nebisi, bir tarafta Hazreti Ali Keremallahu Vecih.
Ufacık ufacık tefecik bir adam.
Püh! Anlatmak bile, bak hele bütün yaylacı bak bütün tüylerim diken diken oldu. Müsaade et diyor. yirmi yedi kat bir rivayette, bir rivayette yirmi beş kat deri devesinden zırhı çıkarıyor. Hazreti Ali Keremallahu Veç'e giydiriyor. Artık dövüşecek anlaşılıyor yani. Yürüyünce meydana Amr'ın önüne, benim burada aa. Amr diyor ki sen kimsin diyor. Sen çocuksun. Seninle ben dövüşmem diyor. Ben dövüşeceğim deyince sen beni bilmez misin? Ben Amr'ım diyor. Ben senden dövüşeceğim diyor. O ara Amr nasıl kılıcı vurduysa yirmi yedi kat deri devesi kesiliyor. Hazreti Ali Keremallahu Veç'in etine değdi diyor. Burası çok hoşuma gidiyor. Niye, o niye öyle deniyor? Üç adım geri çekildi diyor. Zülfikar'ı savurdu, vurdu. Amr'ın başı olmuş bir meyvanın dalından kopup düştüğü gibi bedeninden koptu, toprağa düştü, yere düştü diyor. Burada bir not vermişler hocam. O not çok enteresan geliyor bana. Amr'ın bacısı geçmiş hendekten bu tarafa. Ey Amr, senin için saçımı başımı yolmayacağım. Yüzümü tırnaklayıp kanatmayacağım. Çünkü seni Ali gibi bir yiğit öldürdü diyor. Ya bu nasıl iş ya? En çok hoşuma giden yer nere biliyor musun hocam?
Hazreti Ali Keremallahu Vech Zülfikar'ı çekti mi bütün asap bağırmış. Aman etrafını boşaltın döne döne dövüşür diye biliyor musun? Ali gibi dövüşeceğim anasını satayım. Döne döne dövüşeceğim.
Evet, el harbu hudatun diyor değil mi orada?
Ya hocam, aşk diliyle ben bu ben e, Allah sinüs kosinüs anlamam, Allah razı olsun. Pikare üç virgül dört bu beni ilgilendirmiyor. O işler de bir yer olmuyor. Herkes anlayacak.
Evet.
Ben harman akademik konuşuyorum. Benim her anlattığım anlaşılıyor. Allah sizden razı olsun. Aşkın ataşına yandım kavruldum. Nar içinden nur göründü gözüme. Ha! Aşkın ocağını yaktım olmadı. Denize deryaya aktım olmadı. Buradan oraya baktım olmadı. Gören gözüm kör göründü gözüme. Gönül dağım pare pare sıralı. Sorma Sefai'yi bağrı yaralı. Boynuna kefeni sardı saralı. Ezrail'de yar göründü gözüme. He gönül he. Seherde bir bağa girdim. Seherde bir bağa girdim. Ne bağ duydu ne babancı. El vurdum güllerin derdim. Ne bağ duydu ne babancı. El vurdum güllerin derdim. Ne bağ duydu ne babancı. He gönül he. Bağın kapısını açtım. Bağın kapısını açtım. Sandım ki cennete düştüm. Yarınan tenha dolaştım. Ne bağ duydu ne babancı. Yarınan tenha dolaştım. Ne bağ duydu ne babancı.
Seherin bülbülü öttü, seherde bir bülbül öttü, öttü de murada yetti, teslim abdal yükün tuttu, ne ba duydu ne babancı, teslim abdal yükün tuttu, ne ba duydu ne babancı, teslim abdal yükün tuttu, ne ba duydu ne babancı.